Trump'ın talimatı üzerine öldürüldü.
Van'da peş peşe iki çığ faciası yaşandı.
Elazığ Sivriceoğlan 6,8 büyüklüğündeki deprem bir anda ülkenin tüm gündemini değiştirdi.
Sofokles'in devlet kitabını da 150 kitap
33 Mehmetçiğimiz şehit olmuştu.
Senedir bu işi yapıyorum. Ben göçmen kaçakçıyım.
100 liraya geçiriyor.
Ateşkes yürürlüğe girecek.
Olma ihtimali çok yüksek, pozitif çıktı.
Bir hafta tatil, uzaktan eğitim imkanı sağlanacak.
Ama anasını.
İnsan yaşar mı?
Namaza ara verilmesi.
Camiye girmek istiyorum.
Şırınca montuna saklandı.
65 yaş ve üzerindekilerin
Evden çıkmaları yasaklandı.
Cezası olsun.
Koronavirüs var ya.
Yaşlılar evinize girin.
It comes from China.
İstediğinizi şampiyon ilan edin. Oynamayalım kardeşim eğer birilerine zarar gelecekse.
Fatih Terim ne yazık ki korkularında haklı çıktı.
Güçlü bir koz var. Yakalan.